Hepinize merhaba. Bugün Undertale Red Fight oynayacağız. Bayağıdır yoktum. Evde değildim. iki haftadır filan. Ve ben bunun videosunu çekmiştim. Ama kayda bir şey olmuş. Böyle ekran ekran kaymış olmamış. Yani öldürme sonunu yapacaktım. Yapmıştım hatta videoda. O yüzden burada red yok. Tekrar öldüreceğiz. Of. Şöyle vuralım hemen. Bundan önce e, çok bir saldırı yok zaten. O yüzden hızlı başlattım. Hadi bakalım. Bir saniye, unutmuşum, unutmuşum, unutmuşum. Bundan sonraki videolarda da şey yapabilirim. Neydi? Pacifist sonunu yapabilirim. Hatta direkt yapacağım, yapabilirim değil. Hadi bak, güzel gidiyoruz şu an. Kırmızılı saldırıdan atmazsa rahat. Bam, blokladı. Ara sıra da böyle bloklayabiliyor. Çok güzel gidiyoruz şu an. E bu arada uğraşabilirsem Noit gelebilir. Belki. Allah. Yok. No heal da gelebilir bu arada. yirmi canlı no heal, hadi bakayım. Ama bu videoda değil. Yine blokladı. Allah cezanı. Orada ya oha ama. Bir vurayım hani. Hiç sevmiyorum o saldırıyı ya. <laughs> Red fight, hadi hadi bak şimdi red var mesela.
Ama Red'i galiba, yani galiba <laughs> ya az önce Red'i önceden de öldürdüğüm için şey geldi. Neydi? O ünlem yerine gülücük işareti gelmişti Genocide'de olduğu gibi. Şimdi gelmedi mesela. Anam önünde de Red vardı yine. Ama ilkte de blokladı ya ya. Hop bam. Çok güzel. Aa, aa. Noit gidiyoruz ama şimdi gidemiyoruz. Evet. Evet. Kaç kaç kaç. Bam. Tam ortada. Ya bu kırmızı saldırıyı hiç sevmiyorum. Ölüyordum. Yanlışlıkla stick attım ya. Ne kötü gidiyoruz biz ya. <gasps> Oha! Ben sevmiyorum dedikçe bunlar atmaya başladı. İki tane attı bir de ya. Kanka alo. Atma, istemiyorum. Allah Allah. Tövbe tövbe. Vur lan vur. Yani. İstemiyorum, istemiyorum. Kırmızı istemiyorum. Neden geçemedim?
Ama ilkten de bloklamazsın ya. Bloklama şansı yüzde kaç bunun? Ya da şansı var mı? Rast gelemiyor. Hiç sevmiyorum o saldırıyı ya. Atma kırmızı saldırı ya. Lütfen ya. Güzel. Bloklama ya. Oho! Hı, bir canım var. Şarkı güzel ama fight'in kendisi çok can sıkıcı. Bam. Güzel. Bloklama, bloklama. Güzel dedikçe blok atıyor. Bam. Hop. Az kaldı, hadi az kaldı. En az dört vuruş, üç vuruş.
Böyle kolay fight'te ne kadar uğraştım. Hadi iki, son iki. Ölmeyeyim. Ah. What the fuck? What the fuck? Güzel vallahi işime gelir. Hop. Bloklama, bloklama. Belki son bir tane kalmıştı var ya. Ama can yiyeceğim ya. Bir tek ya. Ne? Bitti, tam bitti, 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 bitti. Bırak, bitti. Oh. Tamamdır. Onlar da vuruyordu bayağı. Geç. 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 Sonunda ya. Restart. Başka bir şey yok. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Bu videodan sonraki Red videosunda Pacifist yapabilirim. Bay bay yani, görüşürüz.